denir ona.
İlber Hoca'ya niye İlber diyorsun diyorlar. Abdullah mı diyeyim?
<laughs> Diyebilirsin. Göbek adımla.
İlber Bey.
Evet Ramazan Beyefendi şimdi.
Hoş geldiniz.
Göbek adım Abdullah da değil, daha komik.
Allah'ım ya. Nedir?
İbadullah.
Var mı senin?
İbadullah mı? Allah aşkına.
Tabii ya, dedemin adı.
E senin o Moskov kimliğinde yok.
<laughs>
E işte Moskov'un böyle Müslüman olanı. Bu da yeni çıktı Moskov. Sen şimdi bana Moskov diyorsun, ben aldırış etmiyorum.
Hayır Moskov demiyorum.
Fakat annem seni eline geçerse boğar.
Moskov asili değil misin?
<laughs> Yani söyleyeyim.
Annen senin Prenses Şirinski değil mi?
Ay çok güzel.
Birisi kalkmış diyor ki bunun diyor Rusçası diyor anasından gelme diyor.
Bir dakika.
Haber yolladım.
E doğru.
Evet öbür anamdan da Almancam geçiyor da Alman dedim. İkisi beni taksitle doğurdular. Geri zekalı. Şimdi biz böyle gırgır geçiyoruz. Valide deliriyor. Vay bana Rus dedi diye. Hayda senin programında hatırlıyorsun.
Ya annen, annen Prenses Şirinski değil mi?
Hayır ne olursa olsun işte.
Şirinski ailesi Tokyo'da mı asıl şey sarayı?
<laughs> Evet. O...
Moskova'da.
<laughs>
Senin dayının oğlu Prens Şirinski değil mi? Siz Çar asili değil misiniz?
Tabii tabii çar asiliyiz.
E bitti.
Onların sayıları Allah bilir kaç yüz tanedir. Polonya'da da şey vardı biliyor musun? beş bin kişi toplanır meclis üyelerini. O meclis oturur ittifakla kral seçer.
Pek de seçemez.
İttifakla seçer.
<laughs>
Bir tane bile çatlak kafa hoş değildir yani.
Evet.
İkna falan edilir. Kanunlar da öyle geçer.